Efendim cinlerle irtibata geçilip onlarla arkadaşlık kurulabilir mi diye bir soru var. Cinlerle uzak durun. Benim size tavsiyem cinlerden uzak olun. Onlar sizden uzak, siz onlardan uzak olunuz ki e, şerre bulaşmayasınız diye. Çünkü cinler e, farklı varlıklardır. Latif, yumuşak varlıklardır. Şekil değiştirebilen varlıklardır. Yaratılışları farklıdır. Bize benzemezler. Bizim dünyamızdaki kriterler onların dünyasına geçerli değildir. Bu nedenle cinlerden uzak durmak ve onların hayatında yer almamak en doğru olandır. Cine bulaşıp da, ümit, bakın bir daha söylüyorum, cine bulaşıp da iyi ettim diyen kimse yoktur. Cine bulaşıp da yanlış yaptım diyen çok insan vardır. Bu nedenle onları hayatınızdan uzak edin. Hayatınızı da e, onlara temas kurmamaya çalışınız. Bazı insanlar biliyorum işte huddam var, e, cinlerden hizmetkar bulayım, yok efendim şunları okuyayım, şu gece şu duayı okuyayım, gece yarısından sonra eve çıkayım, mezarlığa gideyim, mezarlığa şunu koyayım. Yani sen aranıyorsun o zaman. Sen kendi kendine aranıyorsun. Başını belaya sokmaya niyetin var. E git gör bak sonra ne olacak. Ondan sonra da hocam ben sahra nöbetlerine yakalandım. Ondan sonra hocam ben korkuyorum. Yok aynaya bakamıyorum. Yok beni takip ediyorlar. Ya da sen zorla beni takip edin diyorsun yani. Sen ne işin var ya? Sen kendi aleminde, kendi alemindeki iki ayaklı cinlerle uğraş. Bütün o diğer alemin cinleriyle uğraşma. Onlar tehlikeli <laughs> varlıklardır. <laughs> Siz onlarla uğraşmayın, onlar da sizinle uğraşmasınlar diye tavsiye ediyorum. Uzak durun cinlerden. Cinlerin varlığını bilin. Kur'an'da sure var onlar hakkında. Hazreti Peygamberle görüştüklerini biliyoruz. Peygamberimizden, e, Peygamberimize cinlerin biat ettiğini de efendim biliyoruz.